Şimdiye kadar rahmetli olmuş meslektaşlarımız ve Mustafa Kemal Atatürk için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim. Gel abi. 24 Temmuz basından sansürün kaldırılışının 96. yıl dönümü ve Gazeteciler Günü nedeniyle Karabük'teki meslektaşlarımızın Gazeteciler Günü'nü kutluyor. Zor ve güç şartlar altında sürdükleri görevlerinde üstün başarılar diliyoruz. 26 Haziran 2004 tarihinde yürürlüğe giren yeni basın kanununa göre madde 3, basın özgürdür. Bu özgürlük bilgi edinme, yayma, eleştirme, yorumlama ve eser yaratma haklarını içerir. Basın özgürlüğünün kullanılması ancak demokratik bir toplumun gereklerine uygun olarak başkalarının şöhret ve haklarının korunması, toplum sağlığının ve ahlakının korunması, milli güvenlik, kamu düzeni, kamu güvenliği ve toprak bütünlüğünün korunması, devlet sırlarının açıklanmasının veya suç işlenmesinin önlenmesi, yargı gücünün otorite ve tarafsızlığının sağlanması amacıyla sınırlanabilir şeklinde eklenmiştir. Son zamanlarda Karabük'te yaşanan bir takım olumsuz olaylar meydana gelmektedir. Bu olayların gelişiminde meslektaşlarımızın görevlerini engelleme, çeşitli kısıtlamalar, sert tavır ve şiddet yanlısı gibi antidemokratik girişimler olmaktadır. Türkiye gazetecileri hak ve sorumluluk bildirgesinde insan ve yurttaş hakkı olarak belirlenen herkes bilgi edinme ve haber alma, özgür düşünce ve çeşitli iletişim yollarıyla bunu ifadeyle serbest eleştiri hakkına sahiptir. Maddesinde belirtildiği gibi gazeteci basın özgürlüğünü, halkın doğru haber alma ve bilgi edinme hakkını dürüst biçimde kullanır. Meslektaşlarımıza yapılan antidemokratik girişimleri şiddetle kınıyor ve son olmasını diliyoruz. Eğer bu tür şiddet girişimleri meydana gelirse Karabük'teki basın mensupları birlik ve beraberliğini dikkat çekici şekilde sergileyecektir.
Diğer taraftan özellikle yerel basında görev yapan gazetecilerin ve gazete, radyo, televizyon sahiplerinin yıllardır süregelen ekonomik zorlukları bilinmektedir. Devletin ve hükümetin ve ayrıca tüm yerel yöneticilerin gazete, radyo ve televizyonların ekonomik koşullarını iyileştirici, düzenleyici, koruyucu önlemleri derhal almaları gerekmektedir. Ekonomik nedenli çıkmazların ve sorunların çözümü karşılıklı görüş alışverişiyle sağlanabilir. Her ne kadar zor şartlar altında çalışsa da gazetecilik onurunu ayaklar altına almayan meslektaşlarımızın Gazeteciler Günü'nü kutluyor, başarıların devamını diliyoruz.
Bugün Türk basından sansürün kaldırışının 96. yılını kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her sene 24 Temmuz'da kutladığımız bu şeyi bugün daha kalabalık bir toplulukla Anadolu'nun bir parçası olan Karabük'te kutlama bizim için bir mutluluk veriyor. Anadolu basının sansürü çok daha sancısını çekmiş bir organdır. Bu yüzden biz daha mutluyuz ulusal medyaya göre. Anadolu basında ve Karabük'te görev alan ulusal yerli medyadaki bütün arkadaşlarımın Gazeteciler Bayramı'nı kutluyorum. Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum.
Abi soru sormuyorum. <laughs> Direkt cevaplarınızı alayım.
Evet. Bugün Türk basından sansürün kaldırılmasının yıl dönümünü kutluyoruz. Her ne kadar resmi olarak Türk basından sansür kaldırılmışsa da çeşitli şekillerde basın üzerinde baskılar ve sansür devam etmektedir bize göre. Her zaman biz burada 3-5 kişi olurduk. Bir avuç insan olurduk. Bugün bakıyorum genç arkadaşlarımız kendi davalarına sahip çıkıyorlar çoğunlukta. Onları da tebrik ediyorum. Birlik, basın birlik ve beraberlik içerisinde olduğu müddetçe aşamayacağı hiçbir şey, hiçbir engel yoktur. Bütün meslektaşlarımızın basın gününü kutluyorum.
Cuma akşamı da olabilir.
Şimdi her 24 Temmuz bir öncekinden daha görkemli oluyor.
Bir müzikli, eğlenceli bir yemek şeyimiz var.
Bugün de onu gördük. Özellikle genç arkadaşlarımızın çok olması camiamızın ileriye dönük çok önemli bir aşama kaydettiğinin bir göstergesi.
Pazartesi günü herkese bildirilecek. Yeri. O yarın yayla, o ayrı, o Karaağaç'ta bir etkinlik var. Ayrı bir
Ben bu vesileyle şunu özellikle vurgulamak istiyorum.
İlla yemekli bir şey yapalım dedik. Memurlar da olacak onun yeri belli olmadı. Pazartesi günü belli olacak.
Basın mensuplarımızın özellikle televizyon kuruluşlarımızda çalışan arkadaşlarımızın çalışma ortamlarının, çalışma koşullarının daha sağlıklı olması ve görev yaptığı yerlerde düzgün bir biçimde davranılması noktasında bazı sıkıntılar yaşıyoruz zaman zaman.
Buradan cemiyete gidiyoruz. Saat 10.30'da şey geldi. Belediye Başkanı Hüseyin Erel cemiyetin yer değiştirmiş. İsteyen gelebilir, isteyen de görevine devam edebilir.
Buradan bu vesileyle Bütün kamuoyuna şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlarımızın görevlerini yaparken onlara o görevlerini kolaylaştırıcı yönde eğer gayret gösterirlerse son derece isabetli olur. Aksi yönde yapılacak olan her türlü davranış, girişim şiddetli bir şekilde karşılığını bulur. Bu konuda cemiyetimiz, derneğimiz son derece hassas. Ben bu özel gün dolayısıyla bunu da ifade etmek istiyorum. Ve tüm arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın mutlu günlerinde tebrik ediyorum.
Safranbolu. Ziyaret Safranbolu.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Başka sağ seninle alakası yoktu ama Çelik'in Safranbolu'da. Metin Çelik falan dediler de ben acaba dedim tereddüt ettim. Değil dedim, başkan var.
Bilmiyorum da öyle bir yakın vermedik.
Safranbolu.
Atatürk Anıtı'nda törenimiz vardı işte. Törene gittik. Çelenk. Basından sansürün kaldırılışının 96. yılı. 1908 yılında daha önce devamlı sansür memurları vardı Meşrutiyet döneminde. O zaman gazetelere gider sansür memurları ne yazdın, ne yazmadın bakardı. Ona göre tamam onay verirdi. Gazete ona göre çıkardı. O zaman İstanbul'daki gazeteler bir ortak karar alıyor. Diyor ki bundan sonra sansür memurlarını matbaaya almayacağız diyor. Matbaaya almıyorlar. Sansür memurlarına kapıları kilitliyorlar ve gazeteyi çıkartıyorlar. Ondan sonra her 24 Temmuz'da sansürün kaldırılış yıl dönümü olarak kutlanıyor. Bir de bizim 10 Ocak'ta çalışan gazeteciler bayramı var.
Hı.
Yani yılda iki etkinliğimiz var. Ona göre biz de hem hiç olmazsa hep beraber üyelerimizle birlikte, meslektaşlarımızla birlikte her zaman basın toplantısında falan birlikte oluyoruz ama yine de hep beraber
Çok güzel. Bu sansür 19 konusunda hiç
Evet.